Şimdi abi Musa abi sen Külbastı'da çok iddialıyım diyorsun.
İddialıyız. Tabii bu et külbastının aynısını yapan adama, ustamın Hacı Salih'in külbastısının aynısını yapana elli bin dolar bağış bağışlayacağım. Bir de sıfır araba bağışlayacağım.
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Aynısını yapacak olan adama.
Ama bunu konuşmadan evvel az önce bir şey daha dedin.
Ha, bu, bu, he, bu ustamın, yani Adana'da bu et külbastı tek ustamla çıkardı.
Evimi de vereceğim dedin.
Başka restoranda da çıkmazdı bu et külbastı.
Maşallah, maşallah.
He.
Vallahi ben, ben ve izleyicimizlerimiz mu- muhakkak merakla bekliyoruz bu tadı yani.
He. He.
Kıymetli dostlar, sevgili takipçilerim, Hepsinden Var YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizleri Abidin Dino Bulvarı'nda Gürselpaşa'da on numara beş yıldız bir mekana getirdim. Neredeyiz? Kebapçı Musa Usta'dayız. Kebapçı Musa Usta'da neler var neler, aklınız durur. Şimdi bu videoya başlamadan evvel çok önemli bir şey bildirmek istiyorum size. Şimdi Musa Usta ve içeride tanışacağımız Müslüm Usta, Hacı Salih Usta'nın, yılların kebapçısı seksen yaşındaki Hacı Salih Usta'nın yanında yetişmiş iki tane pırlanta gibi insan, pırlanta gibi ustalar bunlar. Müslüm Usta Hacı Salih Usta'nın oğlu ve onun yanındaki Musa Usta mekanın sahibi. otuz yıllık dostluk. Burada o kadar güzel harika lezzetler çıkartıyor ki bize. Hatta bu lezzetleri kimler kimler tatmamış ki? Rahmetli Erbakan Hoca, ondan sonra rahmetli Sakıp Sabancı, Hacı Sabancı, aklınıza kimler geliyorsa, rahmetli Süleyman Demirel, Hürriyet Gazetesi'nden Ayşe Arman, herkes bu tadın farkına varmış, herkes bu lezzetin tadını varmış. Gelin efendim şimdi biz de bu harika lezzetin tadına bakalım. Müslüm Ustam'la Musa Ustam neler anlatıyor, hayat hikayeleri nasıl, hep beraber izleyelim. Şimdi arkanıza yaslanın ve harika videonun tadını çıkartın. Buyurun efendim. Dostlar, Musa Usta Kebap'ta böyle otantik, güzel ocakbaşı oturup ocak başında böyle harika lezzetin tadına varabiliyorsunuz. Böyle otantik, güzel bir mekan. Pandemiden dolayı şu an yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli çalışıyorlar. Böyle güzel, mutfağı arkada, kendisi karşıda, Müslüm abim burada, müşterisi mangal başında. Böyle harika, otantik bir mekan. Hadi buyurun şimdi bu videonun tadını çıkartalım. Gelin efendim. Müslüm Ustam, Musa Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Ne yapıyorsunuz burada?
Biz burada et külbastı ve tavuk külbastı hazırlığı yapıyoruz.
Şöyle arkadaşlar külbastıyı görüyorsunuz. Burada da Abi, Musa abi bu nedir abi?
Bu da piliç külbastı.
Adı piliç. Çupra balığı bu.
Ya hakikaten de balık gibi görünüyor yani ha.
Evet, çupra balığı.
Oy oy oy.
Çupra balığı. Bunlar Hacı Salih'in eserleri. Hacı Salih'in eserleri. Ustamız Hacı Salih. İmparator. İmparator.
Evet, siz şimdi e, burada Müslüm abim oğlu, sen de onun ustası e, Hacı Salih, buradan selamlar olsun.
Ustasıyım ben de.
Ellerinden öpüyoruz onun da, ustamızın.
Evet.
Onun yanında yetişmiş iki tane Türkiye'nin medarı iftiharısınız.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Evet.
Şimdi abi bu tavuğun neresi oluyor Müslüm abi?
Bu tavuğun, bu etin en güzel olan yere, pilota kısmı bu etin.
Külbastı yapacağız.
Koyun bel eti, koyunun bel etinden yapılmadır.
Bel eti. Sinir minir yok bunda.
Bu da tavuğun
Tamamen göğüsten.
Göğüsten.
göğüs kısmından yapılıyor.
Evet.
Ama çupra balığı.
Aynen öyle, çupra balığı.
Yani
Baharat daha sossuz bu.
Aynen.
Sossuz.
Şimdi abi Musa abi sen külbastıda çok iddialıyım diyorsun.
İddialıyız. Tabi bu et külbastının aynısını yapan adama, ustamın Hacı Salih'in külbastısının aynısını yapana elli bin dolar bağış bağışlayacağım. Bir de sıfır araba bağışlayacağım.
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Aynısını yapacak olan adama.
Ama bunu konuşmadan evvel az önce bir şey daha dedin.
Ha, bu, bu, he, bu ustamın yani Adana'da bu et külbastı tek ustamla çıkardı.
Evimi de vereceğim dedin.
Başka restoranda da çıkmazdı bu et külbastı.
Maşallah, maşallah.
He.
Vallahi ben, ben ve izleyicimizlerimiz mu- muhakkak merakla bekliyoruz bu tadı yani.
He. He. Bizdeki yani ürünlerimizin hiçbir tanesinde baharat yoktur. Müşterinin önünde bunların sosları olur.
Evet, evet, aynen, aynen, yok.
Saplı kebabımız dolapta olmaz bizim.
Peki şimdi bir şey soracağım. Burada herhangi bir marinesi vesairesi var mı?
Evet.
Sen direkt dolaptan çıkarttın çünkü bunları.
Dolaptan çıkarttık evet. Tuzumuz hiçbir şey yok bunun.
Saf et.
Saf et.
saf et zeytinyağından
Bunu et yemeyecek. Bu et değil. Çikolata bu.
Ya öyle görünüyor.
Çikolata bu. Et değil.
Hakikaten öyle yani.
Bu çikolata.
Et değil, çikolata.
Her yerde külbastı bulabiliriz ama bizim yaptığımız gibi koyun eti tamamen
He. Danadır. Kıvamı aynı kıvamını yapamaz. Aynı baharatını atamaz.
kuzu etinden yapılmadır.
Sizin yaptığınız ne?
Kuzu etinden yapılmadır.
Kuzu.
Değil mi? Bu kuzu ama milletin yaptığı danadır diyorsunuz.
Evet, kuzu sırt eti. Ağırlık dana eti ve bu incelikte böyle yap, yap,
Dana.
Evet, şöyle bir tülbent gibi ya.
yaprak halindedir. Evet, bu şekilde bunu herkes saplayamaz da, pişiremez de.
Şunun güzelliğine bak.
Bunun kendine has bir ölçüsü vardır.
Evet. Şunu, şu saplamayı da bir görelim şöyle dostlar.
Evet.
Bakın inceliğe bakın, güzelliğe bakın.
Ver oğlum onu kasap kağıdı ver. Kasap kağıdı ver.
Vallahi helal olsun. Gayet iddialısınız ve
İddialıyız. Ver.
şöyle dostlar.
At Müslüm'ün bunun. At kardeşim.
Allah Allah.
Baharat, baharatı seyredeceksin. Baharatı çekeceksin. Öyle her usta böyle atma değil. Baharatı atışını göreceksin.
Şimdi keyifle şu açıdan almak istiyorum Müslüm abime.
Ha. Bunun aynısını yapan elli bin dolar. Aynısını yapan elli bin dolar. Öttür usta. Al. Al.
Bu bir sırdır ha.
Belli.
Bu bir sırdır.
Vay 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 vay.
Bunun bileğini yıkacak ustaya da yine elli bin dolar veririm.
Ey maşallah ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi billahi Musa abi. Bakın dostlar bakın burada.
Abi şunu al.
Oh, avcarımızı atıyor.
İki tane açık çay şekersiz abilerime ver sana zahmet.
Baharatımızı yapıyor Müslüm Ustam.
Ve yiyecek ve eti hepsinin tadı tuzu hep aynıdır. Tadı tuzu hepsi aynıdır.
Eşit
Allah
Eşit oranında.
oranda bak, bak mesele buraya
Allah. Evet.
Evet.
her yere eşit oran aynı.
Yo yoğunluğu aynı.
Evet.
Vallahi billahi.
Hah.
Şimdi rastgele atmıyoruz. Rastgele attığımız zaman tabii bir yer çok olur, bir yer az olur.
Değil mi? Ka kabala atmıyorsun yani.
Ama biz ne yapıyoruz?
Bak bu kardeşim elli bin dolar koydum.
Bak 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 bak.
Ustama da yüz bin dolar koyarım.
Bu
Vallahi billahi.
He, seksen yaşında benim ustam seksen yaşında.
şekilde aynı aynı.
Ustamın bu durumda bileğini yıkacak adama da yüz bin dolar.
Vallahi sana bir şey değil mi Müslüm abi?
Heh.
Ben ben bunu şu an böyle yiyemem. Sen bunu al.
Bu pişti.
Evet.
Bu pişti.
Heh.
Şu an pişti bu.
Aynen öyle.
Bu aslında pişmiştir.
Ha, bu şu an pişti.
Biz şaka olarak diyoruz ki pişire, pişirelim.
Pişmiştir de. Heh.
Normalde pişik gibidir yani. O kadar ki özel bir sosa
Oy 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 oy.
Bu lüp.
sahiptir.
Allah Allah. Adamın aklını aldın ya.
Ne kebap?
Müslüm abim adamın aklını aldı ya.
Heh. Bak lüp bu.
Evet.
Hani tavuk vardı burada, balık vardı, nereye gitti?
İşte balık, bak balık ete döndü.
Kayboldu.
Hani nereye gitti?
Balık kaybolmuş.
Balık ete döndü.
Allah Allah.
Abi tamam abi.
Kıyma değil mi? Kıyma.
Bunu sadece belli bir kıvamda pişirmemiz gerekiyor.
Kuşbaşı biraz bak, kuşbaşı hafif sert olabilir.
Evet değil mi bu?
Fazla piştiği an hemen kurur,
Ama kebabımız
Kurur.
yanar.
kaburgadan.
Kıyma olsun.
Az piştiği zaman da sulu kalır, yeni çiğ gelir.
Kebap güzel abi. Kebap çok
Hani bir tabir var, derler ki her yiğidin yoğurt yiyişi var. Bizim yediğimiz yoğurt da bu şekilde. Herkes külbastı yapar ama ben iddia ediyorum ki bizim yaptığımız külbastıyı yapacak varsa gelsin buyursun.
Buyursun diyorsun.
Evet. Her türlü yarışmaya açığız.
Vallahi billahi. Vallahi abim zaten şunu gördükten sonra bak bir kere tavuk kayboldu. Tavuk yok.
Evet.
Ben tavuğu görmüyorum şu an.
Evet.
Vallahi merakla merak ediyorum. Yani sabırsızlıkla.
Aynısını yapana elli bin dolar veririz. elli bin dolar bak.
Vallahi billahi arkadaş ya.
Gelir gelir daha gelir.
Ya tülbent diye koy televizyonun üstüne ya.
Evet.
Sehpanın üstüne ser bunu ya. Bir göstersene Müslüm abi bir daha şöyle.
O tavuk değil, çupra balığı o.
Bak. Bak bak bak. Bak ya.
Bunu saplamak dahi ayrı bir marifet ister.
Vallahi billahi ya.
Dikkat ederseniz şiş hiçbir şekilde gözükmüyor ve avca kıvamı her yeri aynıdır.
Hemen ablamın dört tane.
Ya ben sana bir şey diyeyim Müslüm abi. Bunu anama vereyim tülbent diye koyar ha sehpanın üstüne.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Vallahi billahi koyar.
Evet, diyoruz ya, yani her yerde külbastı var.
Abi.
Ama bizim külbastımızın aynısını yapacak kişi varsa buyursun gelsin. Bizim değil, diğer müşterilerimizin tat, tadına bakacak. Onlar notu verecek. Biz kendimizi övmüyoruz.
Abi. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ama iddialıyız.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi atalım bunları.
Evet.
Haydi abi.
Şimdi dur bir daha.
Merhaba, burada da bir müşterimiz var. Hoş geldiniz. Şöyle ışık ters düştü, ben mecbur şöyle döneceğim. Şimdi e, Musa abim dedi ki benim dedi dükkanıma dedi e, güzel böyle bayanlar da geliyor alıyor.
Abi doktoru var, hakimi var, savcısı var.
Selamünaleyküm.
Sizi, sizi de tanımak isteriz.
Evet, aleykümselam.
Ne yemeye geldiniz buraya?
Adana, kaburgalı kebap.
Adana dürüm. Kebap.
Kaburga kebap değil mi?
Evet.
Başka yerden de tatmıyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Aynen aynen.
Bak tamam tamam.
Güzel.
Hoş geldiniz, afiyet olsun size de.
Tabii sofraya dön.
Teşekkür ederim.
Evet dostlar.
Tabii sofraya dön. Şimdi Adana'da bin, bin tane restoran vardır.
Ben şöyle vereyim de.
Şu güzelliğe bakın ya, şu güzelliğe bakın ya. Vallahi tülbent ya.
İşlemez abi, işlemez. Başka usta bunu işlemez.
Ha?
Yani bu sadece bize özel.
Hangi kanal?
Bu külbastı sadece bize özel.
Hepsi var.
Külbastı her yerde var.
Yok yok, doğrudur.
Adana kebap her yerde
Bunun imparatoru,
Ama ama bu yok işte, bu
var.
bunun imparatoru Hacı Salih'tir.
yok.
Benim ustamdır.
Hangi kanalmış? Ben takip ediyorum.
seksen yaşındadır. Aynısını yapan adama yüz bin dolar veririm.
Hepsi var.
Hala hala iddia ediyorsun yani bunu.
Ama ustam yapacak ha. Ha, o kadar iddialıyız biz.
Çay geldi mi?
Oy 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 oy.
Abi, Serdar abi.
Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya.
Kebabımızda karbonat bulamazsın.
Evet, bu arada burada bu burada burada kaburgadan kıyma yapıyorsun.
He, kebabımızda karbonat yok, dana eti yok. Olduğu gibi Adana kebabımız kaburgadır. Tabii kaburgadan.
Burada da dostlar.
Ustamız bizi öyle yetiştirdi. Ustam beni öyle yetiştirdi.
Sen bu arada e, Adana kebabında ve tavuk kebabı kıymanda da iddialısın.
İddialıyım evet. İddialıyım.
Vallahi gayet gayet başarılı.
Yani kimseden üstünüz demiyoruz.
Yani
Yanlış anlaşılmasın.
ya herkesin ustalığı ayrıdır.
Herkes tabi her yiğidin yoğurt iyisi var.
Yani o ayrı. Tabii ki.
Bizim yediğimiz yoğurt da bu şekilde.
Kaç dakika sürer acaba?
Arzu eder, buyurur, gelir, tadına bakar.
Kaç dakika sürer?
Beş dakika hazır olur abla. Beş dakika hazır.
Dağılıyor bu.
Hemen, hemen o.
Ha, beş dakika hazır olur.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya.
Ay o neymiş, ne güzel gözüküyor gerçekten.
Allah Allah. Bu buranın bize bize özel ve si,
Bu tavuk külbastı.
Sen tavuğu sevmeyeni benim yanıma getir abla.
Öyle mi? Ben severim el tavuk.
sizlere özel bu şey kül bastımız.
Evet, çok güzel. Evet.
Ve Musa abimle Müslüm abim bu iddia, bu işte çok iddialı olduklarını söylüyorlar. Biz de şimdi bunu test edip göreceğiz, deneyip göreceğiz.
Bunlar harbi cennet.
Usta şöyle yavaş yavaş çıkart. Bak tavuk kayboldu ya.
Bak.
Tavuk yok ha.
Bu tavuk değil abi, şupra.
Allah Allah.
Aynısını yapamazlar. Aynı kıvamı veremezler.
Nasıl güzel görünüyor ya.
Heh. Aynı kıvamını aynı eşit şekilde yapamazlar.
Şimdi ustam dur. Ustam dur. Ustam dur.
Yaparım diyen varsa gelsin buyursun buraya yanımıza.
Vallahi bilmem. Bak az önce ne dedi? O elli bin dolar bir veririm dedi. yüz bin dolar bir veririm dedi.
Evet, sözümüzün
Evet.
İki, iki arabam var, evim var, onları da veririm dedi.
arkasındayız.
Heh.
Şimdi göreceğiz.
Heh.
Gelsin, hazırlasın, yapsın.
Dostlar olay olay tam da budur. Şimdi bu harika lezzetin.
Notunu da gurmelerimiz gelsin, gurmelerimiz versin notu.
Heh.
Biz veremeyiz, gurmeler verecek.
Evet, he, ben, ben, ben gurme değilim. Evet, ben de gurme değilim.
Evet.
Bunu iddia etmiyorum.
Evet.
Gurmeler eşliğinde iddia ediyoruz.
Evet.
Gurme bizden para istiyorsa gurme bana para verecek. Bu sanatıma.
Değil mi?
Tabii gurmenin kendisi verecek bana para.
Vay, bravo. Vay.
Ben gurmeye para vermeyeceğim.
Aynen öyle.
Gurme benim reklamımı yaptığı zaman ilk başta getirecek, gurme bana parayı verecek.
Evet.
Evet.
Mükellef zengin bir sofrayı kurduk. Elinize sağlık. Bana da şöyle elinize ayrıca sağlık ve bir şey için teşekkür etmek istiyorum. Sizin gibi iki tane mükemmel insanla e, tanışma şerefine nail oldum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sizden de biz bizden.
Çok soğutmadan ben bir an evvel tadına bakmak istiyorum. Önce etle başlayacağım.
Evet, evet.
Dostlar görüyorsunuz tülbent. Annenize babanıza verin, tezgahın üstüne sersin.
Bu yemeklerimiz bizim Almanya'ya giderdi, İsviçre'ye giderdi, Hollanda'ya giderdi.
Gelen
İstanbul'dan uçakla özelle gelirlerdi. İstanbul'dan sabahleyin binerlerdi. Öğlen yani Adana Havalimanı'na inerlerdi, dükkanımıza gelirlerdi, bu yemeği yerlerdi.
Ben iptal, ben konuşamıyorum. Yok böyle bir şey.
afiyet olsun.
Dilim tutuldu. <laughs> Vallahi billahi.
Afiyet olsun.
Tavuğu deneyeceğim.
Tavuğu dene.
Bismillah. Hmm. Yok böyle bir şey ya.
Bizim tavuk külbastımız yani göğüs eti olarak bu lezzeti ve bu kıvamı, hani normalde göğüs, tavuk göğüs çok kuru olur.
Az bir para değil yani, bak elli bin dolar koymuşum ortaya.
Abi. Şimdi Allah razı olsun diyorum tekrardan.
Afiyet şifa olsun.
Dostlar. Ben, ben gurme değilim yine diyorum. Öyle bir gurmelik gibi bir şeyim yok. Ama herkesin de bir damak tadı vardır.
Evet.
Evet.
Böyle bir lezzet yok. Musa Kebap'a muhakkak muhakkak gelip burada bunun tadına bakın. Bir de şeyimiz var burada. Beytimiz var.
Evet.
Beytimize de bakalım.
Tabii.
Müslüm ustamın eline sağlık. Beytimizi de yaptı.
Afiyet olsun.
Farkındaysanız ekmek de yemiyorum. Ekmek yok. Gerek yok.
Zaten tadı almanın en büyük özelliği ekmeksiz tadı almak.
Hah. Bakın şu güzelliğe bakın ya.
Beyti saf beytidir yani öyle. Hani yoğurtlu yapıyorlar, yok cevizlidir, şuyludur, buyludur. Bizde öyle yok. Biz tamamen orijinal yüz yıllık geçmişten gelen bugüne neyse etlerimiz hep o şekilde.
Yani diyecek laf bulamıyorum. Hakikaten ikiniz de bu, bu işi aşmışsınız ya. Ben üstüne konuşup da yorum yapılacak bir şey değil bu.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Afiyet olsun.
Gerçekten insanların gelip yemesi lazım. Şimdi gel inşallah geldik en önemli yere.
Herkesi bekleriz.
Bunun porsiyonu ne kadar?
Et külbastının porsiyonu etten piliç karışık olursa altmış milyon.
Yalnızca külbastısı olursa o da altmış milyon.
Tamam.
Bunlar düble olarak geçiyor yani. Porsiyonda düble.
Bu şekilde veriyorsun. Bu, bu be, be, şey olmasa, beytimiz olmasa altmış lira bu tabak.
He. altmış lira evet. Ama düble iki porsiyon olmuş oluyor.
Çok güzel. Tamam. Sıkıntı yok.
İki porsiyon oluyor. Evet.
Ee, kaç grama tekabül ediyor? Bir de yanında bu gördüğünüz var mı?
Bunlar hep salatalar mevcuttur. Vardır evet.
İkramımızdır. Diğerleri hepsi ikramımızdır.
İkramımız.
Çok güzel.
İkramımız.
Çiğ köfte geliyor.
Evet.
Evet.
Soğan salatası geliyor.
Evet.
Ezme geliyor. Mevsim geliyor. Süzme geliyor ve
Süzme yoğurt geliyor.
Bir pişmiş soğan da var.
Evet. Ve de pişmiş, ayrıca pişmiş soğanımız
Onu ver.
olmazsa olmazımız Niagara'mız.
da var.
Dostlar, ben limonu Niagara diyorum. Niye?
Evet.
Bunu Adana'da başka bir yerde bulamam. Bak böyle akan limon bulamam. Elhamdülillah biz on numara yerde yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi burada sizin kıyma kebabınız da var, tavuk kıymanız da var. Onların da fiyatını rica edeyim.
Tavuk kıymayı da mesela buradaki personellere yapıyoruz yani çalışanlara. Tavuk kıymamız on iki lira.
on iki lira. Kaç gram kullanıyorsunuz abi?
yüz gram.
yüz gram.
yüz gram tavuk kıyma.
Güzel.
on iki lira.
Adana kıyman ne kadar?
Adana kıyma yüz otuz gram.
yüz otuz gram. O ne kadar?
yüz otuz gram. otuz lira porsiyonu.
Ama servis o. Dürüm yirmi beş lira.
Servis dürüm yirmi beş lira.
Gayet güzel. yüz otuz gram arkadaşlar. yirmi beş T L. Peki şeyin, e, dürümün yanında ne gönderiyorsun? Sadece yeşillik mi?
Pişmiş domates, salata.
Tamam. Ha, dürümde salata da gidiyor.
Tabii gidiyor.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Eline koluna sağlık abi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben daha uzatıp hem sizleri yormak istemiyorum, hem hem sayın izleyicilerimizi yormak istemiyorum, boğmak istemiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz gerçekten hepinize ter-, teşekkür ediyorum. Böyle kıymetli ustalarımızın serisi devam edecek. Yani ben saygıyla eğiliyorum.
İnşallah. Her zaman bekleriz.
Saygıyla eğiliyorum önlerinde. Hepsi.
Çok her zaman her konuda bekliyoruz.
Buyurun.
Ne zaman arzu ederlerse her zaman aynı tazelikte, aynı kıvamda, aynı lezzette ye- yemeğe gelebilirler.
İnşallah muhakkak Musa Usta'ma gelin. Hepsinden var YouTube kanalımı takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.